Bizim dönemimizde ilçemize kazandırmış olduğumuz içme suyu arıtma tesisinin yanındayız arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Daha önceden Devrekani'miz içme suyu olarak ilçemize çok uzak bir nokta olan Yaralıgöz Karadere bölgesinden içme suyu temin ediliyordu. Oradaki kaynağın küresel ısınmaya bağlı yetersizliğinden dolayı ve çok uzak bir lokasyonda olduğundan dolayı enerji sarfiyatının fazla olmasından kaynaklanan ilçemizde içme ve kullanma suyuyla alakalı sıkıntılar vardı. Biz otuz bir Mart iki bin on dokuz seçimlerinde, mahalli idareler seçimlerinde vatandaşımızın karşısına yirmi üç tane partimizin iki bin yirmi üç vizyonundan esinlenerek yirmi üç tane projeyle çıkmıştık. Bunlardan bir tanesi de içme suyu arıtma tesisiydi. Az önce söylediğim sebeplerden dolayı ilçemize gerçekten çok ciddi bir ihtiyaç vardı.
E, biz e, dört yıl önce Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'nden e, ilçemizdeki Kulaksızlar Barajı e, savağından almış olduğumuz te, e, tahsisle e, dokuz bin yüz yetmiş sekiz metre uz- uzaklığındaki e, ilçemiz e, Kulaksızlar Barajı'ndan tahsisi aldık ve isale hattımızı döşedik. E, isale hattımızın akabinde e, içme suyunun daha sağlıklı olabilmesi adına arıtma tesisini inşa edelim diye bir buçuk yıl önce İller Bankası e, Genel Müdürlüğü'ne sunmuş olduğumuz bir proje ile yüzde ellisi hibe SUKAP projesi kapsamında görmüş olduğunuz bu içme suyu arıtma tesisini ilçemize kazandırdık. Şu anda aktif ve faal olarak çalışıyor ve ilçemize saniyede on dokuz litre e, su veriyoruz bu tesis aracılığıyla. Ve e, Devrekani ilçemizde yaklaşık elli yıla yakın bir daha içme ve kullanma suyuyla alakalı herhangi bir problemimiz olmayacak. Arıtılmış suyun e, yapılan analizleri netice, neticesinde yüz altı tane parametrenin e, bu arıtma tesisinden sonra uygunluğunu e, test ettikten sonra içme suyunu e, biz şehrimize veriyoruz. E, İsale hattımız tamam dokuz bin yüz yetmiş sekiz metre uzunluğunda. Saniyede on dokuz litre su geliyor ve bu on dokuz litre suyu istediğimiz zaman e, artırabiliyoruz ve içme suyu arıtma tesisimizde biz bunu arıtarak ilçemizin e, şebeke suyuna veriyoruz. E, yirmi sekiz milyon dokuz yüz bin lira e, yatırım büyüklüğünde olan bir proje. İller Bankası'nın SUKAP e, kapsamındaki projesini hazırlayıp sunup yüzde ellisini hibe olarak ilçemize kazandıraraktan bu mega projeyi e, ilçe halkımızın kullanımına şu anda sunduk. İsale hattını yeni e, dokuz bin yüz yetmiş sekiz metre uzunluğunda e, iki yüzlük hattı yeniden sıfırdan döşeyerekten e, bu içme suyu arıtma tesisimizi biz e, o yeni hattımızla besliyoruz. Yani altyapıyla alakalı e, yeni isale hattını bitirdik, döşedik ve şu anda kullanılıyor.
Burası bitti mi başkanım?
Burası bitti ve şu anda faal, e, artık kullanıyoruz. Yani şu anda burada arıttığımız suyu şebekeye veriyoruz. Bitti ve aktif olarak kullanıyoruz, evet.
He?
Yani arıza çıkıyor. Arıtılmış Devrekani halkının evlerine giden su.